Ama itlere bak.
Evet canım.
E işte onları diyorum ya Dursun sabah böyle.
He. Evet arkadaşlar.
Valla ben de senden konuşmak istiyorum.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Konuşamıyorum. Ya ya.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
İtlere bak.
İyisin değil mi?
Gel gel gel.
Değil mi bizim iti bu oyalı?
<clears throat> Evet.
Nasıl buraya gel. Sen orada sen Kayseri'nin ayazını yemedin ya, tabii ondan konuşması kolay orada. Yok Çankırı ayrı da Kayseri daha da bir ayrı bir dünya. Bizim şimdi buraya kar yağıyor.
Evet, kışın ilk karı. <coughs>
Ya Kerim benden iddialaşma ya. Böyle geçti dediğin Allah. Tam şeysin bir kere. Hep, hep böyle yapıyor.
Oo.
Hep bir şeyi kıyaslıyor.
Şurada
İlla bir şey değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum. Biliyorum Çankırı da soğuk.
karı, senenin ilk karı arkadaşlar.
Ee, bak görüyor musun nasıl sıcak soğuk taktiğini kullanarak seni şey yaptın değil mi?
Selam.
Ne yapayım ya sen ne? Şey mi? Ya yapmaz. Şey mi Kerim?
Gel.
Ne diyeceğim ben sana üç buçuk çekiyorum askere gitmem az kaldı.
Alabaş.
Ha. Bu da
Evet arkadaşlar. Evet. Toki'den aşağı doğru.
Ne yapıyorsun adam? Bir oyun oyna.
Aşkım. Aşkım geliyor musun?
Evet sarar sarar.
Necati geliyor mu? <laughs> Ha.
Kar yağıyor. O zaman bakalım video video ekledim ya YouTube'a. Yok ben katamam. Ne yok.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi senenin ilk karı.
Allah ya.
Ne diyeyim ne diyeyim. O doğuya mı? Şimdi yazamam. İnternetim yok. Yok internetim yok, internetim yok.
Sevoş'um. Merhaba aşkım.
Yok onun da yok interneti.
Benim hayat arkadaşım.
Eve varınca şey yaparım.
Bu da Necati'm.
Yok yok. Konuşak konuşak. G T A beş benden daha mı önemli? Yok olsun konuşak canım, şimdi de konuşak. Ya özlediyorum kendini, ne yapayım ya, özlüyor işte seni.
Yarın gitti mi diyor, konuşamazdık diye.
Evet. İşte diyorum ya, yarın iki gün sonra gidince doğru düzgün konuşamaz.
Ta, ta, tarlalar yepyeşil arkadaşlar.
Şimdi konuşan ne konuşursa.
Gördüğünüz gibi.
Vallahi bilmiyorum, WhatsApp'tan konuşuruz Eren'in Fransa'dan aradığı gibi. Vallahi bilmiyorum, bir şeyler yaparız.
Oo.
Evet. Ya sen de her şeye anlıyorsun ya.
Ya sen ya ben sana diyorum. Ama sen de demiyor ki atarım canım sağ olsun demiyor. Evet, hiç demiyor ki atarım canın sağ olsun demiyor. Allah Allah. Ya canım sen hani ben senin şaka yaptığını anlayacağım. Sen de benim hani şaka yaptığını güleceksin. Anladın mı?
İyi esiyor.
Evet.
Oo.
<laughs> Atarım canın sağ olsun benim diyemezsin.
Senenin ilk karı.
Heh, işte böyle de tamam ya. Allah Allah. Düz konuşunca düz insan oluyor. Böyle konuşunca.
Seyran'ın Seyran'ın vitesi beşe taktı gidiyor.
Ulan seni sormalı. Sen ne yapıyorsun daha?
Biz ona ayak uyduramıyoruz.
Yoldayız yoldayız he. Şey mi? İşte diyorum ha. Ben seni sonra arayayım, eve varınca arayayım. Hadi kendine iyi bak. G T A beş benden daha önemli ya işte.
Oo.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Hadi. Hadi hadi. Hadi görüşürüz hadi. Ya.